Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim Hocam Yayınlarından ben Mustafa Hoca. Sizlerle birlikte bugünkü dersimizde isimler konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Konuyu harika bir şekilde öğreneceğiz. Kullanacağımız kaynak Benim Hocam Yayınlarından çıkan beşinci sınıf Türkçe Benim Fasikülüm adlı kitaptır arkadaşlar. Sizler de bu kitap ve benim konu anlatımlarımı beraber takip etmek isterseniz video açıklamasındaki linklerden kitapla ilgili detaylara ulaşabilirsiniz. Hazır mısınız? Hazırsanız hadi gelin birlikte konumuza başlayalım. Arkadaşlar isimler konusunu üç tane ana başlık altında işleyeceğiz. Varlıklara verilişlerine göre özel ve cins isimleri, varlıkların sayılarına göre tekil, çoğul ve topluluk isimlerini, varlıkların oluşlarına göre somut ve soyut isimle ilgili konuları işleyeceğiz arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. İsim nedir peki? İsim ne? İsim, varlıkları, kavramları karşılayan sözcüklere isim denir. Yani isim deyince aklımıza direkt Ahmet, Mehmet gelmesin. Evet, onlar da isim ama başka şeyler de var değil mi? Mesela sırada bir isimdir, defterde bir isimdir. Örnek masa, mutluluk, ev, kalem, okul, ağaç. Gördüğünüz gibi bunların hepsi birer isimdir arkadaşlar. Fiil ise fiil, eylem, iş, oluş ve hareket bildiren sözcüklere fiil, eylem denir. Yani iş, oluş, hareket bunları bildirecek arkadaşlar. Koştum. Bak bir hareket var. Yazacak, hareket var. Uyursun, büyüyor, oturmuş, sevdik. Peki hocam ben bir sözcük isim mi fiil mi nasıl anlayacağım? Hadi gel buna bakalım. Bir sözcüğün isim mi fiil mi olduğunu anlayabilmek için sözcüğe mak, mek mastar eklerinden uygun olanını getiririz. Bu ekleri getirdiğimizde sözcük anlamlı oluyorsa fiildir, anlamsız oluyorsa isimdir. Masa, mak, masa, mek oluyor mu? Anlamsız oluyor değil mi? O zaman bu isimdir. Çiçek, mek, çiçek, mak oluyor mu? Olmuyor. Sevgi, mek, sevgi, mak olmuyor. Bak mak ve mek ekini getirdiğimizde anlamsızsa isim, anlamlıysa fiil, tamam mı? Bak yaz, mak, yazmak o anlamlı. Gitmek, koşmak, bunlar nedir arkadaşlar? Anlamlıdır. Eğer ki mak ve mek ekini getirdiğim zaman anlamlı oluyorsa bunlara fiil diyorum canlar.
Varlıklara verilişlerine göre isimleri inceliyoruz. Özel isim, evrendeki tek bir varlığı ifade eden isimlere özel isimler. Evrendeki tek bir varlığı ifade edecek. Kişi ad ve soyadları, kıta, devlet, ülke, millet, yer, eser, kurum, kuruluş, gezegen isimleri, bunlar özel isimlerdir arkadaşlar. Örnek: Atatürk, İstanbul, Türkiye, Avrupa. Gördüğünüz gibi bunların hepsi birer özel isimdir. Cins isim ise arkadaşlar aynı türden varlıkları karşılayan isimlere cins isim denir. Aynı türden varlıkları karşılayacak. Örnek: şehir, hayvan, öğrenci, kitap, masa, köpek. Gördüğünüz gibi bunlar bir türü kapsıyor değil mi? Mesela köpeği düşünelim. Bir sürü cins köpek var. Farklı farklı cinsleri var bunların değil mi? Ama köpek dediğimiz zaman hepsini genel olarak ne yaptık? Bir cinsi ifade etmiş olduk değil mi? Hadi gel birlikte etkinliklerimizle konumuzu daha da pekiştirelim. Bakalım aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerin isim mi fiil mi olduklarını belirleyerek karşılarındaki boşluklara yazınız demiş. Bakalım. Olabildiğince hafif ve rahat ayakkabılar tercih edilmelidir demiş. Arkadaşım burada ayakkabı sözcüğüne mak ya da mek eki getireceğiz. Ayakkabı mak olmadı. Ayakkabı mek olmadı. Eğer anlamlı olmuyorsa neydi arkadaşlar bu? İsimdi değil mi? O zaman buna isim dedik arkadaşlar. Geldik diğerine. Başkalarına yük olmaktansa yükünü kendin taşı. Taşı, taşımak. Bak anlamlı oldu değil mi? Anlamlı oluyorsa neydi arkadaşım bu? Fiildi. Anlamlıysa fiildi değil mi? Geldik. Komşunun tavuğu komşuya kaz görünür derken buradaki kaz, şimdi kaz eş sesli bir sözcük. Bazen bu arkadaşlar fiil anlamına da gelebilir. Kazma eylemi anlamına da gelebilir. Ama buradaki bir hayvan olan kazdan bahsettiği için arkadaşlar buna ne diyoruz o zaman? İsim diyoruz, tamam mı? Yani burada kazmak hocam anlamlı diyebilirsin ama burada şuna dikkat edeceğiz. Eş sesli sözcüklerde cümlenin içerisinde bu bir eylem olarak mı bahsedilmiş? Yani bir yeri kazmaktan mı bahsedilmiş? Yoksa bu bir hayvan mı? Buradan cümlenin içerisinden anlayacağız bunları, tamam mı? Tarım ve hayvancılık köylerin temel geçim kaynağıdır derken kaynakmak, kaynakmek oluyor mu? Olmuyor. O zaman arkadaşım ne diyoruz buna da? İsimdir dedik. Buna da ismi yazdık arkadaşlar. Geldik beş.
Birbirinden lezzetli yemekler tanıtıldı bu programda demiş. Tanıtmak değil mi? Bak oluyor. O zaman ben mak ya da mek eki getirdiğim zaman anlamlı oluyorsa neydi bu? Fiildi. Tamam mı? Buna dikkat ediyoruz. Peki altı. Adımlarımızı doğru biçimde attığımızda daha sağlıklı yürürüz. Yürümek. Yürümek nedir arkadaşım? Yine anlamlı oldu ve fiil oldu. Geldik yedi. Basketbol futboldan sonra en çok tercih edilen spordur demiş. Burada deneyelim. Futbol, futbolmak, futbolmek oluyor mu? Olmadı arkadaşım. O zaman buna ne diyoruz? İsim dedik ve bunu da geçiyoruz. Yemyeşil çayırların olduğu şirin bir köye vardılar derken buradaki var sözcüğü arkadaşlar varmak, bir yerden bir yere varmak eylemidir. O zaman buna ne diyoruz canlar? Fiil dedik. Geldik dokuz. Böğürtlenli pastadan birkaç dilim ayırmıştım dedi. Böğürtlenli pastadan, pastadan, pastamak, pastamek oluyor mu? Olmuyor. O zaman buna da ne diyoruz canlar? İsim dedik. Geldik bir sonrakine. on. Yaşlı adam güldü ve balonlardan birini çocuğa uzattı diyor. Burada da gülmek arkadaşlar. Gülmek de nedir? Makmek getirdim ve anlamlı oldu gülme eylemi buradaki. Ondan dolayı arkadaşlar fiil oldu. Türkler askerlik görevini vatan borcu olarak bilmiştir diyor. Vatanmak, vatanmek olmadığı için arkadaşlar bu da isim oldu. on iki. Şairlerin en sevdiği mevsimlerden biri sonbahardır. Sonbaharmak, sonbahar mek olmuyor değil mi? O zaman buna da ne diyoruz canlar? İsimdir dedik. Bu etkinliğimizde bu şekilde tamamladık. Sıradaki etkinliğimize geçiyoruz arkadaşım. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili isimlerin varlıklara verilişine göre türünü bulup uygun alanı işaretleyiniz demiş. Bakalım. Akarsuların ağız kısımlarında delta ovaları oluşmuştur. Burada ova genel bir ifade olarak kullanılmış arkadaşlar. O zaman buna ne diyoruz? Cins isim diyoruz. Yetenekli bir savaş atı olan Düldül dört nala koşuyordu derken Düldül, bur-, Düldül burada arkadaşlar atın ismidir. O zaman ne diyoruz? Buna özel isim diyoruz. Hayvan isimleri de yine özel isim olur arkadaşım.
Yeryüzünde en çok ekilen bitki buğdaydır demiş. Buğday da yine arkadaşlar burada bir cins isim oldu. Kanada dünyanın en büyük enerji kaynaklarına sahiptir derken Kanada bir ülkedir arkadaşlar. O zaman ona da ne diyoruz? Özel isim diyoruz. Çünkü ülke isimleri neydi? Özel isimdi. Örme çorapları tarihte ilk kez Mısırlıların giydiği saptandı derken yine Mısırlıların derken bir millet ismidir arkadaşlar ve bu da yine bir özel isim olduğu için büyük harfle yazıldı. Kereviz yerken harcanan kalori kerevizden alınan kaloriden fazladır demiş. Kereviz burada bir e, nedir arkadaşlar? Sebzedir. O zaman bu da nedir? Bir cins isimdir arkadaşlar. Deniz masmaviydi ve fırtına sona ermişti derken buradaki deniz de yine bizim bildiğimiz deniz. Genel bir e, isim olduğu için arkadaşlar burada da yine bir insan ismi falan olmadığı için ve de özel bir denizin ismini söylemediği için Akdeniz, Karadeniz gibi demediği için arkadaşlar denizde cins isim oldu. Seyyah ve tüccarlar sayesinde kahve tüm Avrupa'ya yayıldı derken Avrupa yine bir e, kıta ismi arkadaşlar. O zaman ne diyoruz buraya da? Bir özel isimdir dedik. Tamam mı? Oyunlar çocukların hayal dünyasını zenginleştirir derken yine buradaki hayal de arkadaşlar nedir? Bir cins isim olur. on. Dünyanın yarısı kadar olan Mars bir çöl gezegenidir derken burada da Mars bir gezegen ismi olduğu için özel isim oldu canlar. Kadife minderin üzerinde uyuyan iki kedi vardı derken kedinin de burada herhangi birisinden bahsetmemiş ve genel olarak kedilerden bahsettiği için cins isim oldu. Tatilde okuduğu Çocuk Kalbi onu çok etkilemişti derken siz de mutlaka okuyun arkadaşlar, güzel bir kitaptır. Burada da bir kitap ismi olduğu için özel isimdir dedik. Buradaki etkinliklerimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Devam ediyoruz konumuza. Şimdi ise burada varlıkların sayılarına göre isimlere bakıyoruz. Tekil isim, aynı türden varlıkların yalnızca birini karşılayan isimlere tekil isim denir. Kalem bir tane, sandalye bir tane, öğrenci, kuş, ev, kitap. Bak bunlar birer tane olduğu için tekil dedik.
Çoğul isimse aynı türden olan birden çok varlığı karşılayan isimlere çoğul isim denir. Bunlar da arkadaşlar lar ve ler eki getiriyoruz sonuna. Kalemler. Bak kalem deyince bir tane ama kalemler deyince bak şöyle birden fazlayı ifade ediyor. Tamam mı? Buna dikkat ediyoruz. Sandalyeler birden fazla. Öğrenciler, kuşlar, evler, kitaplar birden fazla. Topluluk ismi çoğul eki olmadığı halde çoğul anlamı taşıyan ve birden çok varlıktan oluşan topluluğu karşılayan isimlere topluluk isimleri denir. Örnek ordu. Ordu deyince bir tane asker gelmez aklımıza değil mi? Takım. Bir kişiden takım olmaz. Jüri, sürü, sürü mesela kalabalık bir hayvan topluluğuna sürü denir mesela değil mi? Aile yine tek bir kişiden aile olmuyor. Millet değil mi? Bir topluluk. Topluluk isimleri larler çokluk ekini alabilir. Aile, aileler, grup, gruplar gibi bunlar da yine larler ekini alabiliyor arkadaşlar. Varlıkların oluşlarına göre isimler. Arkadaşlar somut ve soyut isim. Somut isim beş duyu organımızdan birisiyle, herhangi birisiyle algılayabildiğimiz isimlere somut isim denir. Mesela çiçek görebiliriz değil mi? Kokusunu alabiliriz. Ekmek tadını alabiliriz, görebiliriz. Telefon sesini duyabiliriz, dokunabiliriz. Tatlı tadını alabiliriz. Su dokunabiliriz değil mi? Ses duyabiliriz. Yani beş duyumuzdan bir tanesiyle bile algılamamız yeterli. Soyut isim beş duyu organımızın herhangi biriyle algılayamadığımız kavramları karşılayan isimlere soyut isim denir. Mutluluk, barış, sevgi, umut, korku, özgürlük, bunlar gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim beş duyumuzda görebileceğimiz şeyler ya da duyabileceğimiz, işitebileceğimiz, tadabileceğimiz, dokunabileceğimiz şeyler değil. Değil mi canlar? O zaman hemen konumuzla ilgili etkinliklerimizi çözüp konumuzu güzel bir şekilde tamamlayacağız. Aşağıdaki altı çizili isimleri sayıları bakımından inceleyip uygun alanı işaretleyiniz demiş. Bakalım. Bir köpek ormanda gezerken kurtla karşılaşmış derken orman ağaçlardan meydana gelen yerdi değil mi? O zaman buna ne diyeceğiz canlar? Topluluk ismi. Çünkü bir tane ağaçtan orman olmaz. Boyasına güvenen halılar güneşten korkmaz derken arkadaşlar halılar eki gelmiş buraya. O zaman larler geliyorsa çoğul isimdir. Tamam mı? Bir sonrakine bakıyoruz. Kanguruların ön ayakları el gibi ufaktır. Pek gelişmemiştir diyor. Burada el yani tekil, herhangi bir şekilde bir topluluk bildirmiyor veya sonuna larler eki gelmemiş, çoğul değil.
Günümüzde bilgisayar birçok alanda kullanılıyor derken yine bilgisayar da arkadaşlar herhangi bir şekilde lar ve ler eki almamış veya bir topluluğu ifade etmediği için tekil isim dedik. Değersiz şeyler değersiz insanları memnun eder derken burada da insan sözcüğünden sonra larler gelmiş. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Çoğul isimdir diyoruz onun içinde. Hemen alttakine bakıyoruz. Araştırma yapmak için bir ekip yola çıktı derken ekip arkadaşlar bir kişiyle ekip olur mu? Olmaz değil mi? Bir grup kişiden oluşur. O zaman ne diyoruz buna? Topluluk ismi diyoruz. Birden fazla kişiden oluştuğu için arkadaşlar. Kitap muhteşem öyküleriyle her yaşa hitap ediyordu derken öyküler, bak ler gelmiş. O zaman ne diyoruz buna? Çoğul isim diyoruz arkadaşlar. Osmanlı Beyliği'nin başlangıçta bir ordusu yoktu derken ordu da yine tek askerden oluşmaz değil mi? Asker topluluğudur. O zaman buna da ne diyoruz? Topluluk ismi dedik canlar. Eskiden beri ekmek ve kek törenlerin vazgeçilmez unsurudur demiş. Ekmek lerler gelmemiş. O zaman çoğul değil. E, topluluk da bildirmiyor. Bir grubu da ifade etmiyor. O zaman ne diyoruz arkadaşlar buna? Tekil isim dedik. Ayaklarımız gün boyu bedenimizi taşır ve dengede durmamızı sağlar derken ayaklarler eki gelmiş arkadaşlar. O zaman çoğul ekini yapıştırdık. En büyük zenginlik mutlu bir aileye sahip olmaktır derken ailede anne, baba, çocuklardan meydana geliyor değil mi? Birden fazla ifade ettiği için topluluk dedik arkadaşlar ona da. on dakikadan fazla haşlanan yumurta besin değerini kaybeder. Yumurta herhangi bir şekilde topluluk bildirmiyor ve lerler eki de almadığı için çoğul da değil. O zaman ne olacak? Tabii ki tekil isim oldu canlar ve böylece bir etkinliğimizi tamamladık. Geldik sıradaki etkinliğimize. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili isimlerin varlıkların oluşlarına göre özelliklerini belirleyip karşılarındaki boşluğa yazınız demiş. Dış kulağın kıkırdaktan oluşan biçimi her insanda farklıdır. Yani kulak, kulağın kısmından bahsediyor dış kulak derken. O zaman arkadaşlar bu bir somut sözcük olur değil mi? Somut isim olur. Kulağı çünkü görebiliriz, dokunabiliriz değil mi? iki. Gökyüzü binlerce yıldır insanlığın ilgisini çekiyor derken ilgi sözcüğü yani ilgi ismi arkadaşlar biz bunu görebilir miyiz, duyabilir miyiz? Ne olduğunu anlayabilir miyiz? Hayır, bu bir soyut bir kavram olur arkadaşlar. Soyut isim dedik buna da.
üç. Sınav öncesi endişeyi azaltan püf noktalarını söyledi derken yine arkadaşlar endişe de bizim beş duyumuzda algılayamayız. O zaman ona da ne diyeceğiz? Soyut diyeceğiz arkadaşlar. Bebeğin ayıcık desenli yorganı ve yastığı yumuşaktı derken yumuşak, sert bunu dokunarak algılayabiliriz. Dokunma hissimizde değil mi? O zaman buna ne diyoruz? Somut dedik arkadaşlar. Bu da somut bir isim oldu. Tembellik dünyadaki en büyük israftır dedi derken tembellik, yani tembelliği de biz görebilir miyiz? Duyabilir miyiz? İşitebilir miyiz? Nasıl bir şeydir? Tatlı mı acı mı <laughs> değil mi? Bilmiyoruz. O zaman buna da ne diyoruz arkadaşlar? Soyut diyoruz. Soyut isim. Güzel. Kutup ayılarının su içmediğini öğrenince çok şaşırdı derken su, biliyorsunuz suyu dokunabiliriz değil mi? İçebiliriz. O zaman ne olacak arkadaşlar? Su somut. yedi. Film rüyaları kaydeden bir makinenin icadını konu ediniyor derken rüya da arkadaşlar nedir? Soyut bir isimdir. sekiz. Başlıca fosil yakıtlar kömür, petrol ve doğalgazdır derken petrol de yine görebiliriz. Bunu biliyoruz zaten. Benzinliklerden de alıyoruz değil mi? O zaman ne diyoruz arkadaşlar buna? Somut diyoruz. Somut isim. Çamaşırlar sıcak havanın etkisiyle yazın daha çabuk kurur demiş. Havayı da yine hissedebiliriz. Şöyle yaptığımız zaman yine hava yüzümüze geliyor değil mi? Hissedebiliriz. O zaman somut beş duyumuzla algılayabiliyoruz canlar. Saygının olmadığı yerde sevgiden söz edilemez derken saygı da yine soyut bir isimdir arkadaşlar. Beş duyumuzla algılayamayız. Limonata ekşiydi. Sanırım o yüzden limonatayı içmek istemedi derken limonata ekşiydi. Ekşi de bir tad olduğu için arkadaşlar beş duyumuzda algılayabiliriz. O zaman buna da ne diyoruz? Somut isim diyoruz canlar. Yeterince ümidiniz varsa dünyadaki en dayanıklı insan olursunuz derken ümit de yine soyut bir isimdir arkadaşlar. Çünkü bizim beş duyumuzda algılayabileceğimiz bir kavram, bir isim değildir. İnsanlar genellikle çocukluk yıllarına büyük bir özlem duyar derken özlem de nedir? Bir duygudur değil mi? O zaman buna da ne diyoruz arkadaşlar? Soyut diyoruz.
Kafatasına alınan herhangi bir darbe beyne zarar verebilir derken arkadaşlar beyin de yine somut bir isim olur. Evet canlar, isimler konusu bu şekilde. Gördüğünüz gibi zor değil. Kolay ve harika bir şekilde yapacağınızı düşünüyorum. Hemen ikinci fasikülümüzü alıyoruz. Ödevsiz bırakmıyoruz. Ödevimiz mutlaka olacak canlar. Hemen test, konu testim bir arkadaşlar size ödev. Ardından genel değerlendirme bir testi size yine ödev arkadaşlar. Bunları da çözdükten sonra konuyla ilgili herhangi bir sıkıntınız kalmayacak ve harika bir şekilde öğrenmiş olacaksınız. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Ayrıca videolarımızda bildirim zilini mutlaka açın ki bundan sonraki videolarımızı kaçırmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.